Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Arkadaşlar, dersimizin mevzu Risale-i Nur insanlığa ne kazandırmıştır? Risale-i Nur insanlığa ne kazandırmış, ne getirmiş? Peki bu ne içeriyor? Neyin peşinde koşuyoruz? Veya neyi dava edindik? Dava edindiklerimizi sorgulama metodunu da getiriyor. Bakayım ne getirmiş. Ben size atlayarak şey yapacağım, hepsini değil. Okurken, külliyatı okurken tespit ettiklerimin bir kısmı tabii size. Şu, Risale-i Nur bariz hasiyetlerinden biri de mülk ile melekütü hakikatları beraber işleyebilmesi, mülk ile melekütü, meleküt hakikatını, yani buz ile su veya su ile H2O, cesetle ruh. Yani Risale-i Nur'un meziyetlerinden biri de mülk ile melekütü, meleküt hakikatlarını beraber işleyebilmesi, hükümlerini birbirine karıştırmadan uygulanabilir halde insanlığa sunabilmesidir. Bu iki kaynağı ifade edebilmesi için yeni bir dile ihtiyaç duyulmuş. Niçin Risale-i Nur'un dili farklı? Ona da cevap veriliyor. Çünkü sırf mülk cihetiyle anlatsaydı, mülkte kullanılan tabir kullanılacaktı. Sırf melekütü bir tefsir olsaydı, meleküte ait tabirler kullanılacaktı. Bir kısımda şataat olacaktı bizim için. Risale-i Nur, mülk ile melekütü beraber aldığı için kullandığı tabir o iki alemin cemül cemidir. Onun için mana muhteviyatı nihayetsize bakar. Yani bir bardak buz, Buz ama su, su ama H2O, H2O ama enerji, enerji ama esir, esir ama maddi hayat, maddi hayat ama aynı hayat, aynı hayat ama akıl cevheri, akıl cevheri ama ruh cevheri, ruh cevheri ama ene, mec'ul, ustadımız tabiriyle mec'ul, mec'ul ama esma, esma ama sıfat. Bu anlattıklarım hep bilerek söylüyorum. Yani soğanın kabuğundan içeriye doğru. Bu mana meratibinin tümüne, hakikatına cami olduğu için Risale-i Nur'un tabirinde cemül cem vardır. Hatta camiül ezdat vardır. Yani zıtların da cemi vardır. Mesela buz kesiftir. Ama 3-4 mertebe ileride enerji var. O latiftir. Birbirine zıt gibi gözüküyor. Dolayısıyla Risale-i Nur'un tabirleri mülk ile melekütü beraber ifade ettiği için, peki sadeleştiren, onu muayyenleştirene soruyorum. Senin verdiğin mana sevgili kardeşim, mülk cihetindeki ifadesi midir? Melekütteki mana mıdır? Efendim ben mülke hitap ediyorum. Peki ya işlediğin cinayet ne olacak? Melekütü mana ne olacak? Yani ruhsuz cesedi ne yapacaksın? Risale-i Nur başlı başına bir ilimdir. Mülk ile melekütü beraber cem ettiği için lisanı da kendisine hastır. Nasıl ki fizikçiler, bu kimyacıların tabirini ben hiç anlamıyorum. Fizik tabirine dönüştürülsün demek ne kadar yanlış olursa, kimyacılar da böyle deme hakkına sahip değil. Risale-i Nur kendine has bir uslubu ve ifadesi ifade etmiş olduğu, taşımış olduğu manaya göredir. Çünkü Risale-i Nur alemi gaybı alemi şehadete taşımış. Onun için uslubu böyledir. Alemi gaybı alemi şehadete taşımış. Aslan Risale-i Nur. Elhamdülillah. Çok acayibime gidiyor. <clears throat> Bu iki kaynağı ifade edebilmesi için yeni bir dile ihtiyaç duyulmuştur. Sırf mülkü, sırf melekûtü ifade eden dil ihtiyacımızı karşılayamaz olmuştur. Onun için İngilizlerin en büyük oyunu, Araplar zannediyorsunuz Arapça biliyor. Bulunduğum için biliyorum, oralarda gidiyorum, seyahatlerde de bulunuyorum. Sen böyle selis Arapça, yani normal bir cümle Arapça söylediğin zaman sadakallahu nazim diyor taksici. Yani ayet okudun diyor. Bilmiyorum diyor. Ne yapmış? İngilizler sömürdüğü için en büyük sömürge, sömürdüğü şey petrol değildir. Ellerindeki ananesini, örfünü almış.
Ruhunu almış. Petrolü kendisinin olsa ne olur? Olmuş da ne olmuş petrol onun? Onun için bu memlekete en büyük yapılan cinayet bir gecede bütün alimlerin cahil oluşudur. Lisan değişti. O güne kadar olan bütün ilim sıfırlandı. Lisan değişince, harf değişince bütün alimler, bütün kitaplar sıfıra inmiş. Yeniden sıfır. İngilizler hesap etti. Evet toparlanır bu millet ama tam 50 sene geçer diyor. Risale-i Nur bu iki hakikatin aynı kelamda ifadesine muvaffak olmuştur. Risale-i Nur çözüme dayalı terbiye metotları ile ortaya çıkmış, tenkit, eleştiri, gıybetten mümkün mertebe uzak durmuş. Risale-i Nur seni başkalaştırmadan seni içten inşa eden bir mürebbidir. Risale-i Nur çok istisna özelliğinden biri de ene kavramını ortaya koyarak insanlığın kendini anlamada farklı bir metot ortaya koymuştur. Ene kavramını koyarak benim gömleğim, o ene diyor. Gir içeriye benim atletim, ben diyen arkada. Sahip çıkılan, ben sahip çıkan, benim cesedim, gir içeriye benim hayatım, benim aklım, benim ruhum diyen o ben diyen, ben olan ben, ene kavramını getirerek insanlığa yeni bir ufuk açmıştır. Bozmadan, kırmadan, şatata sokmadan. Ene kavramını ortaya koyarak insanlığın kendini anlamada farklı bir metot ortaya koymuştur. Ve insana yeni bir tefekkür ufkunu açarak insanı çok ulvi bir mertebeye taşımış. <clears throat> Risale-i Nur eşyaya yeni bir tanımla, eşyaya yeni bir tanım getirerek varlığın en kesif boyutu içinde nihayetsiz mekan ve zaman boyutlarını aşarak varlık düzeylerini hak ettikleri manayı harfiyle ifade etmiştir. Kimileri gibi varlığa küfür etmemiş, kafirliktir, dalalettir, meşgul olmak dünya ile gaflettir dememiş. Bak kimileri gibi varlığa küfür etmemiş, dışlamamış ve insanlığa düşman göstermemiş. Ve kimilerine göre de her şeyin kaynağı kutsileştirmemiştir, putlaştırmamıştır maddeyi.
Kimilerine göre nefret ettirmiş. Laşedir demiş, şudur demiş, batırmış bitirmiş. Kimilerine de dünya madde putlaşmış. Putlaştırmaktan da kurtarmış.
Kendi hesabına hizmetten azletmiş manayı harfiyle var.
Mana harfiyle, ona da geleceğim zaten. Yani kendi adına hareket etmediğini, bir şeyin, bir hakikatin ifadelenişi olduğunu göstermiş. Risale-i Nur, insanlığa ve medeniyetin barıştırılıp yeniden inşa edilmesi projesini sunmuştur. Risale-i Nur, bir de okuyorum. İnsanlığa ve medeniyetin, insanlığı ve medeniyetin barıştırılıp yeniden inşa edilmesi projesini sunmuştur. Yani insanlar hem medeni hem nasıl mutlu olur. Risale-i Nur, kelamın içeriğinde sihir seviyesinde insanı etkileyebileceğini fiilen ispat etmiş. Kelamın insanı ne kadar tesir edebileceğini göstermiştir. Kelamda sihir olduğunu söylüyor. Arkadaşlar gençsiniz. Seyrettiğiniz her bir film, duyduğunuz her bir ses, okuduğunuz gözle alınan her bir yazı, kokladığınız her bir koku, tatladığınız her bir tat, dokunduğunuz her bir şey, hayal ettiğiniz her bir resim, aleminizde resim olarak kalmıyor. O potansiyel enerji olarak dönüşüyor. Son asrın en arka buluşlarındandır bu. Yani resmi veya videoyu seyrettin. Kapattığın gibi değil. İçeriye resim yok. O artık enerji impulse denilen enerji yumağına dönüşüyor. O ondan sonra bizim şeytanımızı oluşturuyor. Yani namaz kılıyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Namazımda beni etkileyen, namazımdan beni çıkarmaya çalışan, bakın bakalım benim seyretmediğim, okumadığım şeyler mi? Dikkat edin, hep seyrettiğim, okuduğum şeyler. Benim seyretmediğim şey bana gelemez ki. Onun için resim resim kalmıyor. Resim burada. Hani burada ne diyoruz buna? Kur'an değil bu, mushaftır, sayfalanmış. Kur'an okunandır. Yani oku, sen okuyup da sende çıkanan oku kitabını, oku Kur'an'ını, bu senin. Okuduğun zaman sende çıkandır. İşte bu seyrettin. Resim değil artık kafada. Mesela ekmeği yedin, su içtin.
Mideye kadar sudur. Karaciğere kadar sudur. <clears throat> Ondan sonra su değil artık. Bir hücreye gider. Hücrede mitokondri denilen elektrik santralına artık suyun enerji boyutuna dönüştürülmüştür. Yani buzdur, sudur, H2O enerjidir, esirdir, maddi hayattır. Yani sürecini ayırıyor. Gelen resim veya video, dimada 7 mertebe var. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. 7 mertebe. Gelen resim veya okunan yazı, dimada tahayyül alisini, tasavvur alisini, taakkul alisini o içeriği ortaya çıkarıyor. Ki ustad diyor ki manalar diyor kalpten çıplak çıkar. Sonra ta ben saydım muhakematta 29 mertebeden geçiyor. Her bir alemden, hakikattan bir vasıf takılıyor. Bir yere geçiyor, deliyorlar. Bir yerde kaynak ediyorlar. Bir yerde şişiriyorlar. Bir yerde su veriyorlar. Bir yerde renk veriyorlar gibi. Ondan sonra ağzından çıkan kelime kelimeye dönüşüyor. Ama senin kulağına kadar kelimedir. Kulağından sonra artık kelime değildir. Kelamın içeriği artık dimağına gelince ben ona ne renk vermişsem, neler yüklemişsem senin dimağına onlar ortaya çıkarıyor. Onun için kelamı ilahi beşerin kelamına niçin benzemiyor? Çünkü kelam ilahide ayet-i kerimelerde Envar'a göre 433. sayfa sözlerde kelam ilahide ilim, irade, kudret varmış. Okunduğu zaman o iki vasıf ortaya çıkıyor. Bomba mesela attığın zaman bombada yakma özelliği var. Tahrip etme özelliği var. Kimyasal olarak dengeni bozma özelliği de var. İşte kelam da böyle. İşte kelam ilahide ilim, irade, kudret var içeriğinde. Onun için şifadır. Bir anlayış değildir o Kur'an şifadır diye. Kur'an'ın hakikaten realite şifadır. Çünkü Kur'an okunduğu zaman ağacı değiştirmiyor. Ağacın temeli olan çekirdeğinin genetiğini değiştiriyor. <laughs> Ayrı bir kelam, mevzu. Girmiyorum. Başka konu şimdi. Maddenin geliştirdiği buhranlara çareler üretmektedir Risale-i Nur. Yani maddenin geliştirdiği buhran ve bunalımlar, çözülmeler, onlara çareler üretiyor. Risale-i Nur kendini istikbale taşıyabilecek kişilerin kişiliklerinin oluşmasında şahsı merciyetini, aşırı tutuculuğu, manayı ismiyi, her türlü şahsi hegemonyanın tesirini kırmış, ilmi istibdatlar, meziyetler istibdatlarını kişilere kapalı kapılara hapsetme manasına gelen her türlü istibdatların karşısına dikilmiş ve bu sıfatlardan uzak talebe yetiştirmiştir. Risale-i Nur.
Bir daha alalım.
Bir daha alayım.
Şahsı
Evet, şahsi manevi bakın. Risale-i Nur kendini istikbale taşıyabilecek kişilerin, sizler, kişiliklerinin oluşmasında şahıs merciyetini, aşırı tutuculuğu, manayı ismiyi, her türlü şahsi hegemonyanın tesirini kırmış, ilmi istibdatlar, meziyet istibdatlarını kişileri kapalı kapılara hapsetme manasına gelen her türlü istibdatların karşısına dikilmiş ve bu sıfatlardan uzak talebe yetiştirmiştir. Aferin değil mi? Diyesin geliyor adamın. Böyle yetiştirmiş. Buna ait X bir abimizle bir X bir mevzu konuşurken içeride onun ifadesiydi. Her türlü istibdattan, her türlü hegemonyadan, her türlü şahsı hak ve hukuku, kimlik ve kişiliğini rencide edecek tavır ve davranışlara karşı İslamiyet'in vermiş olduğu, insana vermiş olduğu hürriyet-i şeriye ama haddini hududunu bilerek, haddini bilerek hududunda kalmak şartıyla her şeyin hakkını ifade etme cesaretini hürriyet-i şeriye vermiş talebelerine Risale-i Nur. Abim bu budur, hocam bu budur, bu da budur. Kardeşim bana diyor ki, abi sen böyle dedin diyor. Sözlerde böyle diyor diyor. Yani ben yanlış mı anladım abi veya başka bir bildiğiniz mi var? Ona gurur duyuyorum. Mesela gençler, bir kısım gençler yanımda olan gençler duruyor ve diğerleri de biliyor beni. Mescitte namaz kılıyoruz. Abi namaz kılsın bekleyelim diye basit bir şey ama ruhtan bahsediyorum. Yani fiilden ruhu seyretmenizi istiyorum. Beni niye bekliyorsunuz kardeşim dedim. Elhamdülillah bir şey yok da. Beni beklemeyeceksiniz. Kim beklenir fıkıhta? İmam. Ha bitmesini. Yoksa imamın dışında herhangi bir kişiliği ve öne çıkmış şahsiyeti namaz bekletilmez. Ben sizden gurur duyuyorum dedim. İmam ben değilim. İmam belli. Ben ikinci rekattayım. Beni beklemeden kâmet getirdiniz. Ne kadar memnun oluyorum sizden. Gurur duyuyorum.
Yani şahıs beklenilmez, cemaat beklenir.
Evet. Şahsı öne çıkarırsan şahsı manevi ne yapar? Oradaki kişileri Allah Allah niye bekliyorsun? Çok muhterem bir adam. Muhteremse önceden kılsın kardeşim. 10 dakika Allah Resulü'nün sünnetine göre ezandan önce abdest alıp ezanı beklemek diyor en faziletlisidir. O ki fazileti varsa faziletini göstersin. Hasan. Kendimden bahsediyorum.
Risale-i Nur hakikatlı sözün insana kişilik katacağını ispat etmiş. Bak, Risale-i Nur hakikatli sözün insana kişilik katacağını ispat etmiş. Fakat esbapların her çeşidine de gereği kadar hürmet etmeyi, sebeplere tevessül etmek, Hakim ve Hakim isminin istediğini ispat etmiştir. Yani hakim demek a çekiyor, bütünlük içinde bir şeyi yapan, bütüne hakim olmadan bir şeyi tasarruf edemez. Hakim i çekerse hikmet sahibi. İşte bunları ortaya koymuş. Yani esbabın derecesini, değerini koymuş, birbirine karıştırmamış. İsterseniz bir de okuyun burayı. Risale-i Nur hakikatli sözün insana kişilik katacağını ispat etmiş. Fakat esbapların her çeşidine de gereği kadar hürmet etmeyi, sebeplere tevessül etmek, yani gereği kadar hürmet etmeyi, mesela kişi olur, abi olur, hoca olur. İslam'da hürmet esastır. Ama gereği kadar kişiliğini ve kimliğini rencide etmeyecek kadar, onu da batıl bir davranışa itmeyecek kadar, haddinde kadar hürmet etmeyi, sebeplere tevessül etmek, Hakim ve Hakim isminin istediğini ispat etmiş. Risale-i Nur, hür ortamları inşa ederek özgüvenli cemaatini inşa etmiş. Bu meyanda her türlü istidat ve kabiliyetlerin gelişmesine manevi olabilecek sebeplerin karşısına dikilmiştir. İnsanlığı ve insanları manayı harfi ve manayı ismi diye ölçü birimleriyle ölçerek münasebet şeklinin usullerini, prensiplerini ortaya koymuştur. Bir de okuyayım burayı. Cümle düşüklüğümün kusuruna bakmayın. Öyle o haliyle yazdık ve bu halimizle de okuyoruz. Sizin aleminizde musamanıza sığınarak kendi aleminizde doğru tarzını şey yapın. İfade veya üslubumda hata olabilir. Risale-i Nur bir de okuyorum. Hür ortamları inşa ederek özgüvenli cemaatini inşa etmiş. Bu meyanda her türlü istidat ve kabiliyetlerin gelişmesine mani olabilecek sebeplerin karşısına dikilmiştir. İnsanlığı ve insanları manayı harfi ve manayı ismi diye ölçü birimleriyle ölçerek münasebet şeklinin usullerini, prensiplerini ortaya koymuştur. Yani servet veya ilim sahiplerini manayı harfi ve manayı ismi diye efendim vasıflarla değer ölçüsü getirmiş.
Modern bilimin ve bilimsel yöntemlerin dinin mevzuları olduğunu ispat etmiştir. Bu da çok önemli sizin için, talebesiniz. Modern bilimin ve bilimsel yöntemlerin, yani laboratuvardır, her türlü deneylerin dinin mevzuları olduğunu ispat etmiştir. Çelişki olmadığını, bilakis ilişki içinde olduklarını göstermiştir. Modern bilimle dinin birbirine çelişmediğini, ilişki içinde olduğunu göstermiştir Risale-i Nur. Buna en güzel delil de ortaya çıkarmış olduğu talebeleridir ve hedef ittihaz ettiği Medresetü Zehra'dır. Modern bilimin çelişkili varlık anlayışına Risale-i Nur varlığa yeni bir anlayış getirerek insanlığın problemlerine çözümler üretmiştir. Modern bilimi dinle barıştırma kavşağına da mülk ve melekut, mana ismi, mana harfi, niyet ve nazar kavramlarıyla barıştırmış, aynı hakikatlerin birbirine zemin olduklarını ispat etmiştir.
Nasıl onu bir daha alalım tamam.
Çok ilginç. Risale-i Nur varlığa yeni bir anlayış getirerek insanlığın problemlerine çözümler üretmiştir. Varlık. Çünkü putlaştırmamış. Varlığa bir anlayış getirmiş. Onu izah edecek şimdi. Modern bilimi dinle barıştırma kavşağına da modern bilimle din nasıl barışacak? Hangi kavşakta? Mülk ve melekut kavşağında. Mana ismi mana harfi kavşağında. Niyet ve nazar kavşağında kavramlarıyla barıştırmış, aynı hakikatların birbirinin zemini olduğunu ispat etmiştir. Risale-i Nur bilim ile dini ele alırken sahalarını belli eder. Dairelerinin şumulüne göre ele alır. Bilimin hakikatin dışa vuruş mertebelerinin en kesif zuhuratı olan maddeye ve buna bağlı olan ilmin eşyasız olamayacağını, eşyanın da zuhuratlarının en kesifi bu ise diğer mertebelerini insana göstererek merakını arttırmış ve insanlığa hedef göstermiştir. Yani ilim maddesiz olamayacağını, maddenin de manasız ifade olamayacağını, bilinemeyeceğini, ne olduğunu bilinemeyeceğini ortaya koymuş. Yani Buz. Çıkarın bakalım bunu suyu. Suyu çıkarın buzdan. Buz denen bir şey kalır mı? Kalmaz. Susuz da buz olmaz. Buz istiyorsanız su da lazım. Mülk ve melekût kavramlarını. Yani hepsinin hakkını vermiştir. Demiştir ki kısacası, Risale okuyanlar için söylüyorum, hepiniz okuyorsunuz. Buz, esmanın nihayetsiz o mertebelerinden, Esma-i Hüsna'nın ta merkezinden buza gelene kadar buz, su, H2O, enerji,